Merhabalar herkese. Ben Efloud. Bugünkü videomuz iki defa üst üste hani bir 25.700'lerden bir de bu yeşil kutudan confirmation arayarak long almamız ve bunu nasıl ilerletebileceğimiz üzerine bir analiz serisinde bulunmuştum Twitter'da. Bunların açıklamaları üzerine olacaktı. Aslında bir de market analizini katmak istiyordum işin içine ama cuma gününe geldik. Kusura bakmayın, aynı zamanda yeni çekebiliyorum bu videoyu. Cuma gününe geldik. Bu cuma gününe gelmemizden ötürü hani market genellikle hafta sonu kripto tarafında biliyorsunuz ki çok volatil geçmiyor yaz aylarında bilhassa. Yeni sezona girmemize rağmen henüz daha kendini bulabilmiş değil volatilite anlamında. Forex'ler zaten vesaire diğer marketler kapalı. Bu yüzden hani fazla bir hareket olmayacak. Yeni haftanın açılışında doların indeksiyle birlikte bir hareketlilik söz konusu olursa ben market analizinde genel kapsamda o zaman yapmayı düşündüğüm için bu videoyu birazcık daha kısa tutacağım. Bu videonun OKX sponsorluğunda gerçekleştiğinde ifade etmiş olayım. Kendileri hani bu videoları çekmem için bana katkıda bulunuyorlar. Ben de sizlerle bilgilerimi paylaşmaya gayret ediyorum. Sözel olarak paylaştığım şeylerin birazcık videolaştırılmış ve neden niçin gerçekleştiğini anlattığım bir video. Öncelikle Bitcoin grafiğinde başladığımız zaman şu yükselişten yararlanamadığımı ifade etmiştim. Akabinde düştüğü zaman 25.700'ler ve yeşil kutu civarlarından confirmation'la birlikte long alacağımı söylemiştim. Confirmation videolarım YouTube'da mevcut. 3 tane bununla ilgili arda arda video mevcut. Onları inceleyebilirsiniz şayet bilmiyorsanız ki bence incelemenizi tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Sığ alanlarda, sığ marketlerde yani bu tarz volatilitenin fazla olmadığı, sürekli yatay hareketlerin çokça yaşandığı misal. Ya bakacak olursanız şuraları hatırlıyorsunuz. Hani size anlatmama gerek yok. Tam bir işkenceydi. Bu tip alanlarda yaşanan hareketler zamanında confirmation sizi para kaybetmekten kurtarır. Çünkü bu tarz yerlerde çok fazla kesip biçme modelleri gerçekleşiyor. Yani örneğin görüyorsunuz bir wick var aşağı doğru, bir wick daha aşağı doğru, bir wick daha aşağı doğru. Siz bunların her birinde ya bir low yaptı ben longlayayım dediğiniz yerde yeni bir low, yeni bir low. Bu low'ları ihlal edecek durumlar neler? Breaker yapıları, mitigation yapıları, swing failure pattern yapıları veya Fibonacci'de bulduğunuz bir takım kesişimlerin olduğu, confluence dediğimiz kesişimlerin olduğu yapılar. Bunların her biri bir confirmation'dır ve size katkıda bulunur. Ben de bunları videolarda size anlatmaya çalıştım. Yani zamanı gelecek bull sezon olacak veya bear sezon hani Hakim olduğu yerlerde destek ve dirençlere tek temas bizim için yeterli olacak. Çünkü momentum aşağı veya yukarı doğru. Hani hızlı hareket ediliyor. Ama bu tip dönemlerde momentum net bir şekilde belli değil. Ya görüyorsunuz, Grayscale haberi geliyor. Akabinde ertelendi deniyor. Dump yapılıyor. Ondan önce ciddi bir sideways var. Ondan sonra ciddi bir sideways var. Hareketler sert. Gördüğünüz gibi yukarı aşağı. Yukarı çıkıyor, çok fazla konsolide olamadan direkt aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor, çok fazla konsolide olamadan yukarı gidiyor. Yani aslında yaptığı hareketler hep aynı düzlemde ama bir takım insanları, ya bizleri, retail traderları kesip biçmek üzerine yaşanıyor. Ve bizim de bunlardan uzak kalmamız için bazı şeyleri kendimize nasıl söyleyeyim, ek veri olarak kullanmamız kaybetme ihtimalimizi azaltırken para kazanç miktarımızı da arttırabilir. Şimdi bunları çokça defa söyledim. Bunları burada nasıl kullandığımı ifade edeceğim. Ki zaten hani aşama aşama aslında Twitter'da paylaştım ama yine de videolu Türkçe bir kaynağın olması sizin işinize gelebilir. Öncelikle fiyat bu düşüşü yaşadıktan sonra 25.700 civarlarına geliyor. Bakın şurada anlatıyorum. Zaten hani o grafiğin tam olarak kısmı burada. 25.700'lere geldi. Güzel bir reaksiyon. Bu civarlarda mitigation ve breaker kovalayacağım. Confirmation yani yazmış. Bir diğer ilgili nokta ise geçtiğimiz analizde üzerine durduğum yeşil kutudur. Oradan da direkt işlem almayacağım. Confirmation arayacağım. Bunun hani hem İngilizcesi hem Türkçesini paylaşmaya gayret ediyorum. Şimdi buna değindik. Grafik üstünde yorumlayalım. Bakın bir low 25.700'lerden reaksiyon alıyor. Yeni bir tepe noktası olan kısım burası. Burada neresi? Lower time frame'leri birazdan aldığımızda 15 dakikalıklarda göreceğiz. Bu civarlar. Bu civarları kıramıyor. Bir dip daha yapıyor. Bu dibi yaptıktan sonra bakın yavaş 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 ilerleyip burada yaratmış olduğu tepe noktası olan buranın likiditesini milimetrik olsa da temizliyor. Şunu siyah rengi alalım. Diğerleriyle karışmasın diye söylüyorum. Likiditesini temizliyor. Yani aslında şimdi burada kurallar belirlenmelidir. Bu kurallar neler? İnsan şuraya yazalım. Herkesin kendine ait bir kuralı var. Bu kurallar da dinamik, yani illa ki bu kuralı uyguluyor diye sizin onu uygulamanıza gerek yok. Sizin yapacağınız backtestler, sizin belirlediğiniz paritelerde hangisi daha fazla çalışıyorsa şayet sizin uyguladığınız kurallar onun nezdinde gelişebilir. Yani illaki körü körüne bir kurala bağlanmanız gerek yok. Konsepti bilin ama kuralları kendiniz yaratabilecek kapasitede spesifik paritede o kurallara hakim olun. Şimdi burada market yapıları, yani market yapılarının değişimi iki minvalde olur. Bir, eski swing high veya swing low noktasının üzerinde kapanış.
İki, eski swing high veya low noktasının likiditesinin temizlenmesi. Benim için, yani benim bildiğim bariz iki kural bu. Market yapısının değişimi. Hani kısa vadede, uzun vadede tabii ki hani higher time frame'ler lower time frame'lerden yüksektir vesaire vesaire, bunları bir kenara koyuyorum. Yapılarda bu. Şimdi sığ bir alandayız dedim. Markette kesip biçmeler mevcut dedim. Sizin burada kendinizce Bitcoin nezdinde bir şeyler türetmeniz gerekiyor. Bakmanız gerekiyor. Ben Bitcoin'de higher time frame'lerde veya uzun soluklu vadede market yapılarının değişimini eski swing high ve low noktalarının üzerindeki kapanışlar olarak baz alıyorum. Ama bu tip yapı, mesela şöyle söyleyeyim. O %70 oranda çalışıyordur. İkinci maddedeki kısım %60 oranda çalışıyordur. Ben de doğal olarak %70 oranda olan kısmı kullanıyorum. Ama bu bull sezon veya bear sezonda daha fazla çalışma yüzdesi olan bir yapı. Bu tip sideways alanlarında dediğim gibi etraf kesip biçmeye yönelik olduğu için siz likidite temizlenmelerine de odaklanabilirsiniz. Bu tip dönemlerde bir yerin üzerinde kapanış veya ne bileyim işte kapanış veya altında kapanış sizlere yanıltıcı etki veya geciktirme yaşatabilir. Bu yüzden ben bu tip noktalarda genellikle likidite temizliklerini de market yapısının kırılıp değişebileceği, tabi manalı yerlerde olmasına kanaat getiriyoruz. Mesela neden 25.700? Neden buralar? Hani neden ne bileyim işte atıyorum 26.820'de bu yapıyı aramıyorum da buralarda arıyorum. Bunlar tabii ki tecrübe ve geçmişte grafiğin size sağlamış olduğu verilerle alakalı. Burada dediğim gibi bir likidite temizliği var, bir low var, high var, lower low var. Artık eski low'unun üzerine eski high'ının özür dilerim üstüne çıkmış, eski tepe noktasının üzerine çıkabilmiş bir yapı var. Bu yapıyı gördükten sonra ben geri çekilmenin nerede olabileceği, bana en uygun geri çekilme yapısının nerede olabileceğini arıyorum. Neden? Üstünde kapayıp lap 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 diye yükselmiyor. Buranın likiditesini temizliyor. Bu demektir ki fiyat uygun bir yerlere geri çekilebilir. Ben burada nereye arıyorum? Grafiği daha küçük zaman dilimine indiriyorum. Ben genellikle küçük zaman dilimleri birin altındaki saatlerde 34 dakika, 15 dakika ve 5 dakika gibi grafikleri kullanıyorum. Burada 34 dakikadan yararlanmıştım. Fiyata baktığımız zaman, pardon özür dilerim, 15 dakikadan yararlanmıştım. Fiyata baktığımız zaman buradaki likidite temizliğini yaşadıktan sonra geri çekildiği, pullback verdiği nokta neresi? Bakın benim görebildiğim buradaki imbalance falan minimal olarak mevcut ama benim görebildiğim bariz imbalance noktası 25.630 civarları. 25.630 civarlarına geri çekilme bekliyorum ki yeni bir long pozisyonu inşa edebileyim. Bu inşa ettiğim pozisyonla hedef noktam neresi olacak?
Kırmızı nokta. Peki bu kırmızı noktanın hedefi nereden geliyor? Bakın bu tip böyle sığ zamanlarda hızlı yükselişler, konsolidasyonlar ve hızlı düşüşler olduğunda ilk bounce alıp tepe noktasını oluşturduğu yerler benim ilgimi çeken fiyatın gitmeye meyilli olduğu ve likiditesini temizlemeye meyilli olduğu yerlerdir. Misal bunun çok benzerini nerede göstereceğim şimdi size. Bakın burada. Fiyat sert bir düşüş yaşıyor. İlk bounce aldığı yer var. Buranın high noktasına kırmızı kesikli çizgiyi koyduğumuz zaman fiyatın Grayscale haberiyle birlikte işte ETF'ler falan filan haberleriyle birlikte nereye kadar yükselip burada neler olduğunu, akabinde bu noktanın kaybıyla birlikte nasıl retest verip aşağı doğru düştüğünü görüyorsunuz. Benzer minvalde bir hareket gördüğünüz üzere. Ben de bu tip noktaları değerlendirmeyi seviyorum, kullanmayı seviyorum. Yani en azından bir hedef haline getiriyorum. Neden? Çünkü burası açık bir bariz bir imbalance noktası. Fiyatın buraya gitmeden önce buralardan aldığı bir tepkide, yalandan da olsa bir aldığı bir tepki var. Bir swing high noktası var. Bu swing high'ın üzerinde bir en azından take profit yapılabileceğini düşünüyorum. Bu minvalde nasıl bir pozisyon inşa etmiş oluyorum? 25.700'lere düştüğünü görüyorum. Confirmation uygunluğunu buluyorum. Bir high noktasını gördük. Geri çekilme bekliyorum. Neden? Çünkü üzerinde kapatma gerçekleşmemiş. Bir likidite temizliği mevcut. Baktığım zaman kendimce uygun görebildiğim yer neresi? 25.660'lardan girmiştim ben bu longa. Şuradan ayarlıyorum. Stop noktası en güvenli olan yer neresi? Burası bence riskli koyabilirsiniz ama ben swing low noktalarını genellikle tercih ediyorum. Hedef aldığım yer neresi? Kırmızı kesikli çizgi. Velev ki hedef aldığınız yer kırmızı kesikli çizgi olmasın. Diğer bir hedef alacağınız yer neresi olur? Buradaki likidite bölgesi olur. 1.35 R kazandırıyor, yani sana reward kazandırıyor. Burada 2.11 reward kazandırıyor. Burada da bu durumu bakın hani size anlattığım durumu güzel bir şekilde izah ediyorum. Nerelerde neler yaptığıma dair grafiği aynı şekilde paylaşıyorum. Yani bu analizde size söylemediğim tek şey buradaki hedef olmuş oldu. Onun için de kusura bakmayın. Zaten hani burada da o şeyi görebiliyorsunuz. Geri çekilme. İşte şuralar 25.660'lar, satış verdiğim yer o kırmızı kesikli çizginin olduğu yer. Akabinde geri buralara düşüyor. Burada hani ben pozisyonumu kapatıp belli bir hedge miktarıyla short açtım. Burada da tekrardan kapatıp belli bir miktarla long açtım mesela. Bu şekilde ilerliyorum.
Bakın ne yazmışım? PVO ve yeşil kesikli çizgi arasında ufak bir range olarak değerlendiriyorum. Buraya baktığın zaman yeşil kesikli çizgi burada. PVO o zamanlar buralardaydı. Şunu kaldırıyorum şimdilik. Burası okey diye düşünüyorum. Burası tamam diye düşünüyorum. Herkesin kafasına yattı ve hani nasıl inşa ettiğimi, confirmation nasıl aradığımı ve işleme nasıl girdiğimi gördü diye düşünüyorum. Yeşil kesikli çizgiyle bura arasında bir range oluşturdum. Bu range'de de yani şöyle yazmışım. Range olarak ne? Yeşil kutu civarlarında bakın, yeşil kutu civarında breaker mitigation sonrası pozisyon şey yapacağım. Akabinde de fiyatın tekrardan 26.100 civarlarına gideceğini düşünüyorum dedim. İşte burada da kendi long'la ilgili bahsettiğim şeyleri anlattım. Hani yine 5 Eylül'de de retweet yaptım ki hani görün, tekrardan confirmation artık var gibisinden bir retweet atmıştım. Neyse, o zamanlar şurayı bir range olarak değerlendirip buralarda bir işlem kovalayacak mı söylemiştim ve hani ilerlemem o şekilde oldu. Ancak <clears throat> şurada bakın, şu hareket sonrası yeni bir range'de belirlenebiliyor. Bu range'e baktığınız zaman range'i kısa çaplı bir değerlendirme yapacaksanız şurayla şurası arasına bir Fibonacci uyguladığınızda bakın şu alanın 0.5 noktasının güzel, yani bir equilibrium noktası. Burası bir range ise şayet bir equilibrium noktası. Burası orta noktası olduğunu görebiliyoruz 0.5. Yani aslında bir baktığınızda şu PVO, MO yazan yerin arası gibi düşünebilirsiniz şimdilik. Bakın fiyat buradaki kırmızı çizgiden red alıyor range high'ından. Aşağı doğru tekrardan geri çekiliyor. Bir takım hareketler. Range low'dan yine tepki, EQ'yu geçememe ve akabinde bir aşağı doğru salış. Dikkat ederseniz ne diyorum? Yeşil kutuda bir breaker mitigation cartçurt arayacağım. Fiyat buraya düştüğü zaman sizin lower time frame'e bunu indirgemeniz lazım. Lower time frame'e indirgerseniz ne gibi avantajlar kazanacaksınız? Confirmation yapılarını daha rahat gözlemleyebileceksiniz. Bakın yeşil kutuya bir düşüş var. İlk temas bir high noktası var. Eski high noktasını geçemeyip ikinci temasta ne yapıyor? Yeşil kutuda, ki yeşil kutu önemli bir nokta. Birazdan onun da nereden geldiğini, nasıl kullanıldığını göstereceğim geçmişe giderek. Bir likidite temizliği yapılıyor ve eski high noktasını tak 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 diye kazanmaya başlıyor. Bak ne yazmışım? <clears throat> 6 saat bölgelerde bearish confirmation'lar üst taraflar 26.100'e gidebilir ve breaker mitigation falan filan. Şimdi bunların her birini <clears throat> size paylaşmışım. Bir post daha geriye gidiyorum. Burada sizde diyorum bakın bu şekilde. Aynı zamanda şunu da paylaşmıştım.
Yeşil kutu civarlarında biri breaker ve mitigation aramak veya ve veya ya işte ve veya ikisini şey birleştirerek yeşil kesikli çizginin kaybı akabinde kazanımı sonrası long pozisyonu inşa edilebilir. Şimdi baktığımız zaman burada mitigation yapısı görülüyor. Burası kırılıyor. Burada arayacağınız confirmation nedir? Birincisi şu şekilde bir terk eden bir yapıyı görüyorsanız kuvvetle muhtemel yukarıya gitmeye isteklidir. Birinci ihtimal. Siz bu mum kapanışını bekleyebilirsiniz. Buranın altına stop koyup atıyorum işte eski range high'ına hedef alabilirsiniz. Market buy'la. İkincisi bilgisayarın başındasınızdır. Buranın kırılımını görmüşsünüzdür. İşleme girebilirsiniz. Üçüncü aşamada da buranın kırılımını görmüşsünüzdür. Red alıp buraya pullback, yani eski high'ına vesaire pullback vermesini bekleyip buralardan işleme girip buralara gitmesini bekleyebilirsiniz. Market sığ ve küçük bir alanda hareket ettiği için bu alan içerisinde yaptığı hareketlerde yeni birine long tanıma vesairesini minimize edecek şekilde ilerler. Ya long veya short imkanı verme. Bu yüzden market buy'lar uygundur. Ben mesela burada bir market buy atıp şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Burada bir market buy atıp %50'lik riskinizle. Buraya da geri çekilse diğer %50'lik riskinizi kullanarak tam bir R pozisyonu inşa edebileceğiniz bir yapı elde edebilirsiniz. Yani burada bir atıyorum 100 dolar riske edeceksinizdir bir pozisyonda. Buradan girdiğinizde işlem burada stop olursanız 50 dolarınız gidecek. Aynı zamanda buradan da pozisyona girip buranın altına stop koyduğunuzda bir 50 dolarınız daha gidecek şekilde bir pozisyon inşa edebilirsiniz. Böylece fiyat yürümeye devam ederse şayet siz ne yapmış olursunuz? Elinizde en azından 50 dolar kaybedeceğiniz bir pozisyonunuz olmuş olur 100 dolar olmasa da. 2 buraya gelir ve yükselmeye devam ederse average entry'nizi buradakinden daha aşağı çekmiş olursunuz. 3 de stop olursanız zaten bir R kaybedecektiniz. Bir R kaybedersiniz. Şimdi bu minvalde burayı değerlendirdiğimizde hani en iyi en şey senaryoda burayı kırdığını düşünelim. Bu bir pozisyon inşa etmeniz için gereken sistemdi. 2. Nerede inşa edebilirsiniz? Burada inşa edebilirsiniz. Neydi pozisyonumuz, söylememiz? Yeşil kesikli çizginin kaybı akabinde kazanımı sonrası. Şimdi grafiği birazcık daha şöyle, şunu bir çekeyim. Birazcık daha şey versiyonunu alayım. Higher time frame diyebileceğimiz, yani lower time frame'lerde daha yüksek bir versiyon alayım. Neden kırmızı kesikli çizginin kaybı akabinde kazanım? Burasını bir range low olarak değerlendirdiysek, şayet doğru bir range kazandıysak, bulduysak, inanıyorsak burası da bir range high noktasıdır. Burayı ne diye değerlendiririz arkadaşlar?
Kayıp kazanım. Ve hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yani bir ürün kaybettiği range'e tekrardan gelmek istiyor. Bu nedir? Bir deviyasyondur. Fiyat akabinde ne yapıyor? Previously weekly open ve monthly open gibi bir seviyeden red alıyor ki burası ne anlama geliyordu? Equilibrium noktası. Her şey mantıklı, her şey güzel. Bakın, posta geri dönüyorum. Fiyat tekrar 25.530 civarlarını kaybederse burası neresi oluyor? Range low. Yeşil kutunun oradaki imbalance'ı ziyaret edeceğini düşünüyorum. Ziyaret etmeden yürümesi bull için daha sağlıklı. Burayı kaybederse ne yapmasını bekliyorum? Buraya gelmesini bekliyorum. Burayı kaybetmeden yürümesi daha sağlıklı. Neden daha sağlıklı? Deviyasyonun deviyasyonunu yapması güçsüzlük göstergesidir. En azından benim bildiğim, kendi keşfettiğim konuların, konseptlerin çıkarımına göre. Burayı şayet kazandıysa ve equilibrium'dan bir rejection yediyse tekrardan dönüp dolaşıp gidebileceği maksimum yerin buralar olmasını isterim. Nitekim fiyat buranın, yani range low noktasına geri çekilmesini sağlıyor gördüğünüz üzere. Ve akabinde ne yapıyor? Equilibrium noktasını kırdığı gibi yeşil range high'ına kırmızı kesikli çizgisinin oraya gidiyor. Burada buradan bir pozisyon inşa edebilirdiniz. Bu pozisyonla range high'ı hedefleyebilirdiniz. İki, burada bir pozisyon inşa edebilirdiniz. Range low'un altına stop koyabilirdiniz. Ve burayı hedef alabilirdiniz. Bakın, iki tane ayrı pozisyon inşa edebilirdiniz. İkisi de 2R'dan daha fazla size getiri sağlardı. İkisini ayrı ayrı da gerçekleştirebilirdiniz bu arada. Yapabilirsiniz bunu. Bu iki durum confirmation'ların vesaire özeti ve size nasıl bir bakış açısına sahip olduğumun anlatımıdır. Ki zaten hani burada da anlatmıştım. Burada da şunu söylemiştim. 26.100 civarlarına gitmesini bekliyordum. Ancak kurumsal seviyelerden red aldı. Buralardan pozisyonu hafifletmenin güzel olabileceğini düşünüyorum. Hafifletmek dedim, %100'ünü kapatmayın. %33'ünü kapatın. %25'ini kapatın gibi. Misal yani ne oldu? Bu arada hani 26.100'lere, 26.100'ler neresi arkadaşlar? Şu civarlar. Buralara gidebileceğini düşünüyorum demişim. Ama buralarda bir hafifletme yaşayabilirsiniz. Fiyat o sırada nasıl bir görünüme sahip? Bakın bu görünüme. Burası neresiydi? Equilibrium noktasıydı. Range high, range low, equilibrium. Range high, range low, equilibrium. Fiyat buradan sonra ne yapmış? Bakın buradan red almış. Range low noktasına doğru geri çekilmiş. Akabinde 26.100 noktasına doğru hareket etmiş. Peki range high noktasına milimetrik çarpıp hatta bunun likiditesini temizledikten sonra fiyat nereye doğru geri çekilmiş?
Equilibrium noktasına. Bakın dikkat edin. Range high'ından red alıyor. Equilibrium noktasına gidiyor. Equilibrium noktasını kaybetmiyor fiyat akabinde. Equilibrium noktasına gidiyor. Buralardan aynı zamanda bakın şu hani size bahsettiğim pozisyonu hafifletebilirsiniz dediğim yerde bir ne yapısı var? Demand yapısı var. Fiyat buradan desteğini, yeni desteğini alıyor. Ne yapıyor? Yükselişini tazeliyor. Nereye doğru? 6 saatlik support resistance flip'e doğru. Pardon. Neyse, bulamadım o şey kısmı da. Yani şöyle ifade etmiş olayım. Burada baktığınız kısımda aynı zamanda şunu dedim. 6 saatlik support resistance flip'te bir efendim söyleyeyim neydi? Breaker confirmation yapılarıyla tekrardan bir short pozisyonu inşa edebilirsiniz, düşünebilirsiniz dedim. Ama sonrasında bunu güncelledim. Fiyatın yukarı gitme ihtimaline karşı 26, 27.000, 27.100 civarlarına fiyat gidebilir şeklinde bir iletide bulundum. Bu civarlar mesela benim için yani zaten hani son analizimde de mevcuttur. Şurada söylüyorum. 27.700 ama diyorum ki fiyat direnç noktaları civarlarına geldi. Burası benim için önemli bir nokta. Hani buraları ben önemsiyorum diyorum. Bakın fiyat direnç noktalarına geldi. Buralarda gördüğünüz gibi problem çekiyor şu aşamada. Fiyatın olası geri çekilme yaşayabileceği yer neresi? Kırmış olduğu kırmızı kesikli çizgi, yani eski range high'ı. Akabinde burada güç bulursa, buralardan ciddi bir anlamda sell off yemezse nereye gitmesini bekleriz? Bu civarlara gitmesini bekleriz. Bakın aslında bunların her birinin diyorum ki bunun kaybı bearish sinyaller bize oluşturabilir. Dikkatli olalım. Bu şu demek değil. Direkt shortlayın. Shortlayacaksanız buralarda shortladıysanız buranın kaybıyla birlikte mesela stopunuzu güncelleyip entry noktanızı alabilirsiniz demek. Çünkü şu an momentum nereye doğru arkadaşlar? Yukarı doğru. Şu an momentum yukarı doğru. Kendi içinde bu zaman diliminde. Bu zaman diliminde bir sıkıntılı bir yapı çizer. O zaman tekrardan momentumun aşağı doğru olup olmadığını değerlendireceğimiz analizler yapabiliriz. Dediğim gibi şu nokta kaybedilmeden bakın PO yazan nokta, yani bunun Türkçesini Telegram'a attım ama PVO nokta, yazan nokta kaybedilmeden ben açıkçası short düşünmüyorum. Yani longlarımı komple kapatmayı düşünmüyorum dedim. Neden? Çünkü burada bir range içine giriyor. Deviyasyon yapıyor. Buranın kaybı demek artık range'in içine girdi. Okey. Equilibrium'a kadar geldi. Yeni destek bulamayıp Yükselişini de yani momentumunu kaybetti, artık burayı da kaybetti, yani equilibrium'u da kaybetti. Ne yapacak? Range low'a, hatta bahsettiğimiz şu civarlara gidebilme ihtimali oluşacak diye düşünüp ben long pozisyonlarımı kısmayı, kapatmayı düşünürüm. Onun dışında parçalı pozisyonlar almak ve bu civarlarda short açacaksanız hedge dediğimiz mantıkla karınızı kitleyecek olan pozisyonları açmak bence sizin faydanız olacaktır. Sizin için iyi olacaktır. Benim düşüncelerim, anlatılarım bunlardan ibaret. Yani 25 dakikalık bir video, birazcık uzun bir video oldu, kısa anlatacağım desem de yine de bir sürü farklı farklı şeyin nasıl kullandığımı, range'leri nasıl yaptığımı, bu kısa dar alanda nasıl paslaşmaları yönettiğimi vesaire anlattığım bir video oldu. Yani aslında çıkarım yapacaksanız bir sürü şey çıkarabilirsiniz buradan. Bir sürü şey anlatmaya çalıştım. Range'inden de, confirmation'ından da, işte breakout'undan da her şeyden bahsetmeye çalıştım. Yani diliyorum ki aynı zamanda bu analizler size katkıda bulunuyordur. Çünkü hani ben bunları bir para karşılığı veya bir şey olarak yapmıyorum. Tamamıyla ben bunları yapıyorum, trade'lerini alıyorum. Siz de hani almak isterseniz buyurun, görün, hani yararlanın gibisinden bir paylaşım şekli bu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Katkı sağladığımı düşünüyorum. Bana destek olmak isterseniz bu videoyu izledikten sonra videonun açıklamalar kısmında OKX'te yani referans linki paylaşmıştım. Komisyon indirimi alabileceğiniz, %30 komisyon indirimi alabileceğiniz bir referans linki paylaşmıştım. O referans linkinden de bir kayıt açmak isterseniz açabilirsiniz. Açmazsanız da canınız sağ olsun, hiçbir sıkıntı değil. Hani orada işlem yapmak isterseniz bir katkımız olsun size bari. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonu, güzel bir ay diliyorum hepimiz için.